Evet, Nouran ile Mısır'da evlendim ve ona aşık olduğumu anlamam neredeyse bir ayımı aldı. <laughs> O çok sabırlı ve sonuna kadar benimleydi ki bu tam da benim ihtiyacım olan bir tutumdu. Onun bu tavırlarına hayranım. Aşırı dürüst birisi ve bu zamanda böyle birini bulmak neredeyse imkansız. Açıkçası bu konuda kendimi çok şanslı hissediyorum. Sanırım o da benim birkaç huyumu beğeniyor ve bu yüzden benimle bir ömrü geçirmek için adım atmak gibi bir hata yaptı. Ayrıca baba olmak benim için bir rüya gibi. 9 aylık kızım var. Kızımın adı Layan Vivian Dsena. Evlendikten sonra dini inancım açısından hiçbir şey değişmedi. Hristiyan olarak doğdum fakat 2019 yılı Ramazan ayından beri İslam'a inanıyorum ve İslam yolunda ilerliyorum. Günde 5 vakit namazımı kılarak huzurla doluyorum.